Hepimiz beraber Halis'e.
Yüz binler Şehitler Köprüsü'ne aktı. 15 Temmuz 2016'da destan yazan milli irade bir yıl sonra demokrasi olan tutkusunu bir kez daha haykırdı. Hainlere öfke kustu.
Bu Türkiye, bu vatan kolay kazanılmadı. Biz de bırakmayacağız. Biz varsak bu vatan var. Devam edeceğiz inşallah.
Bugün de ailece köprüye gidiyorsunuz.
Aynen öyle. Biz buradayız. Hala buradayız.
15 Temmuz Şehitler Köprüsü darbecilere direnişin sembollerinden biriydi. Bir yıl önce o köprüde onlarca kişi kurşunlara siper oldu. Şehadete yürüdü. O akşam şehit kanıyla yıkanan köprüde bir yıl sonra ay yıldızlı bayraklar vardı. Yer gök kırmızı beyazdı. Yüz binler erkenden yollara döküldü.
Aklınızdan çıkarmayın Türkiye'dir Tayyip Erdoğan.
Milli direnişin üzerinden tam bir yıl geçti ancak 15 Temmuz'daki vatan sevgisi, millet sevgisi, bayrak aşkı hala insanların yüreğinde taptaze. Kısıklı'dan, Çengelköy'den, Üsküdar'dan ve Ümraniye'den binlerce kişi yürüyerek 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'ne ilerliyor.
Bu vatanı, bu milleti hiçbir güç kuvvet yıkamaz ve yıkamayacak da.
Dün nasılsak 15 Temmuz'da geçen 2016'da, 2017'de de aynı şekilde. Her günümüz bir 15 Temmuz'dur.
Bundan tam bir yıl önce hainlerin tanklarının yürüdüğü yerde bu kez vatanın gerçek sahipleri millet yürüyor. On binlerce insan Altunizade Köprüsü'nden Şehitler Köprüsü'ne doğru ellerinde Türk bayraklarıyla işte bu şekilde yürüyorlar.
Gerekirse 80 milyon burada ölürüz bu akşam. Elhamdülillah ölürüz. Neden? Çünkü bunun üstüne bir ülke yok ya. Yok, bundan başka üstünde hiçbir şey yok.
Milli Birlik Yürüyüşü saat 18'de başlayacaktı. Ama milli irade çok daha erken ulaştı Şehitler Köprüsü'ne. Vatandaşlar dört bir koldan yürüdü. Hatta koştular. Kimi bebeğiyle, kimi çocuğuyla yürüdü. Kimi o anları kayda aldı. Kimi şükür namazı kıldı. Göğsüne 15 Temmuz hatıra parası takan da vardı. Şehitlerin fotoğraflarını taşıyanlar da, ama ay yıldızlı bayraklar hiç düşmedi ellerden.
Amerika'da olan FETÖ'ye seslenmek istiyorum. Erkekse, adamsa buyursun gelsin Türkiye Cumhuriyeti'ne, hesap versin. 249 tane şehitin hesabını versin.
Denizde de ay yıldız çıkarma yapıldı.
Bir destana tanıklık etmek için akın akın ellerinde Türk bayrakları ve şehitlerin resimleriyle sadece karadan değil denizden de geldiler. Adresleri belliydi. 15 Temmuz Şehitler Köprüsü.
Onların tüm acısını paylaşıyoruz. Onların acısını paylaştığımız için oraya gidiyoruz zaten. Hem üzüntülü hem gururluyuz.
15 Temmuz çıraklığımızdı. Bu yıl öyle bir şey olursa ustalığımızı gösteririz evvel Allah'ın izniyle.
Gelecekte bilsinler ve ülkemize sahip çıkabilsinler.
Bir yıl önce yaptıkları gibi gururla dimdik çıktılar Şehitler Köprüsü'ne. Dillerinde hep aynı şey vardı.
Biz tek bayrağız, tek milletiz, tek vatanız.
Saatler ilerledi. Şehitler Köprüsü'nde insan seli oldu. Milyonlar hem şehitleri andı hem de o gece yazılan demokrasi destanı bir kez daha hatırlandı. Türkiye üzerinde kirli emeller besleyenlere İstanbul'dan en güzel yanıt böyle verildi.